Herkese merhaba. Ee, Bugün motor potansiyometre uygulaması yapacağız. Ee, İlk olarak giriş çıkışları tanıtmak istiyorum. Ee, P L C'mizin beslemesini yaptık. Ee, Sonra Q sıfır sıfır çıkışından aldık. Ee, Burada digital input sıfıra girdik sürücümüzde. Ee, Sonra Q sıfır birden aldık. Yine P L C üzerinden. Digital input bir artıya girdik. Sonra bunun ground beslemesini yaptık. Ee, Digital input üçten aldık. Şu şekilde göstereyim. Kabloyu da takip edip bulabiliriz. Ee, on altı numaralı digital input dörde girdik sürücümüz üzerinde. Sürücümüzün modeli de bu arada e, G yüz yirmi. E, burada e, güç kaynağımız var. Dönüştürüyor yirmi dört volta. Touch panelimiz var. Motorumuz var. E, şimdi e, potansiyometre için makromuzu sürücüye yüklememiz lazım. Bunun için starter uygulamasına geliyoruz. E, starter uygulamasını da şöyle çekelim. E, şuradan Project'in altından yeni proje oluşturuyoruz. İsim verelim. Potans diyelim. OK dedik. Daha sonra e, buradan Connect to Select Target Devices'ı seçiyoruz. Yes dedik. Şu an haberleşiyor. Şimdi e, Drive Unit bir diyor. Bunu OK yapıyoruz. Tıklıyoruz. Accept dedik. Şimdi e, load diyoruz. Close dedik. E, Control Units'e geliyoruz. Buradan Wizard'a geldik. Wizard'dan Standard Drive Control seçili. Değiştirmiyoruz. Next dedik yine. Burada Select I O Configuration diyor. Buradan bunu e, sekiz numaralı e, seçeneği seçiyoruz. Motor Potentiometer with Basic Safety. Next dedik. E, burada motor modeli geliyor. elli hertz iki yüz otuz volt. Buradaki modeli kullandığımız. Next dedik yine. Burada rampa süresi, e, maksimum devir ve minimum devir bilgileri giriyoruz. E, bunları değiştirmiyoruz. Next dedik. Finish dedik.
Yüklendi. Ee, şimdi input output'lara geliyoruz. Ee, burada burada digital input sıfır on off. Ee, bu arttırma, azaltma. Digital input bir ile iki. üçte yön değiştirme. dört, dörde giriyoruz. dörde buradan daha sonra set point inversion. Ee, buradan bunu seçiyoruz. OK dedik. Şu an e, sürücümüze pot, şey e, makromuz yüklendi. E, programımızı da e, yüklemiştik zaten. E, programımızı da gösterelim. Şu şekilde main ladder diyagramı e, M sıfır sıfırdan e, start veriyoruz. Q sıfır sıfır resetliyor. Stop da resetliyor Q sıfır sıfırı. Arttırı zaten Q sıfır bir çıkışına bağlı. Azalttı Q sıfır iki. Burada yön değiştirmek için sayıcı kullandık. M sıfır dört üzerinden. Ee, bu şekilde program. Touch panel arayüzünde bu şekilde tasarladık. Uygulamamızı yapalım. Touch panel arayüzümüz geldi tasarladığımız gibi. Şu şekilde. Şimdi start dedik. Sürücümüz çalıştı. Ee, hız arttıra basalım. Şu an hız arttırıyoruz. Şu an ters yönde artıyor tabii. Yönünü değiştiririz yine. Motorumuz da bu şekilde hızlanıyor. Şimdi e, yön değiştirelim. Yönümüz değişti. E, hızı arttıralım biraz daha. Maksimum hıza kadar. Maksimum bin beş yüz R P M'e kadar çıkıyor. Bu şekilde şu an maksimum hızda. Ee, bir de hız azaltalım. Şu şekilde hızımız da bu şekilde azaltılıyor. Ee, stop butonuna e, basalım. Böylece sistemimiz duruyor zaten. Şöyle şu şekilde. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uygulamamız bu şekildeydi.